Selam arkadaşlar, bugün çok güzel bir oyunla yeniden karşınızdayız. Bugün ne oynuyoruz Muhammed'im?
Baba bugün anahtarlar oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, efsane oyun anahtarlar oyununu oynuyoruz. Çok eğlenceli, harika bir oyun. Siz de göreceksiniz. Arkadaşlar da bizlere katıldı ve oyunumuza başlayalım Muhammed.
Hadi başlayalım baba.
Hemen oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar.
Evet baba.
Oo, burası bayağı zor Muhammed.
Aha, burada ayıcık.
Teddy var burada, evet.
He, Teddy.
Hadi anahtarları bulalım. Bir an önce bulalım ve çıkışı bulalım. Anahtar, şurada bir tane anahtar mı var?
Ben bir tane maymuncukla açacağım.
Dur bakayım, burada bir anahtar var. Buldum. Bir tane anahtar buldum.
Aha, silah çıktı bana.
İlk şuradaki kapıyı bir açayım bakayım. Kim açacak?
Dondurucu silah çıktı.
Şuradaki bir kapıyı bir açayım.
Baba beni bekle. Dondurucu silah çıktı.
Tamam, gelen canavarları dondur sen. Bende de bir şeyler var da bu ne işe yarıyordu?
Aa, o da tarayıcı.
Aa, anahtarların yerlerini gösteriyor.
Nerede?
Aşağıda. Aşağıda anahtarlar.
Nerede? Göremiyorum.
Aa, şurada. Nasıl göremiyorum? Bak her tarafta gösteriyor.
Aa, ben de gördüm.
Üst katta. Üst katta anahtarlar.
Aşağıda da vardı bir tane.
Siz de görebiliyor musunuz ben gösterdiğim yeri?
Aldım.
Ben de aldım bir tanesini.
Yok.
Bak bir tane de burada var hemen yanımda. Gelin bakayım.
Aa, birisi help diyor.
Evet, birisi help diyor, birisi yakalanmış. Kim diyor? Aa, orada. Bayıltmış onu.
Anam.
Ben en aşağıya atladım. Şurayı bir açayım bakayım.
Aa, bana kukla.
Bir canavar yaklaşıyor diyor.
Bana kukla çıktı baba. Dikkat et.
Canavar nereye yaklaşıyor? Ben burayı açtım.
Sen aç orayı.
Açtım, ne çıktı?
Heh. Kapan.
Aa, kapan çıktı.
Aa, silahım nerede baba?
Kapanı nereye kuracağım ki? Kimin silahı?
Benim. Aha.
Aa, anahtar.
Canavar yaklaşıyor. Canavar yaklaşıyor.
Canavar yaklaşsın. Şu kapıları açın.
Ben buraya manken kurdum baba.
Kapıları açın, kapıları. Help me diyeni kaldırdınız mı?
Yok.
Niye kaldırmadınız? Bak bir kapan daha var. Aa, orada. Ayı Teddy burada. Kapanı kurdum ben.
Dur baba.
<laughs> Çarpıldı.
<laughs>
Çarpıldı. <laughs> Kaç.
Anam. Aa, tavşan çıktı.
Kaç, geliyor.
Tavşan çıktı.
Aa, dur şuna yardım edin. Help me diyor. Hop, kaldırdım ayağa. Kaçın.
Baba canavar çıktı benim kapıdan.
<laughs> Kaçın. Senin kapıdan canavar mı çıktı?
He.
Kaç tane canavar oldu?
2.
Ayvayı yedik. Aa, burada bir anahtar. Öbürünü de aldım.
Çok da yemedik aslında.
Ama dışarılarda bir sürü kapı var. Dur şurayı hemen açayım ben.
Aa, bir tane daha anahtarım var.
Üst kattaki anahtar çıkış. Aa, canavar çıktı. Kaç aşağıya.
Anam baba.
<laughs> Atladım aşağıya son anda var ya.
Kedi çıktı.
Anahtar yok mu? Anahtar yok mu anahtar?
<laughs> Bilmiyorum baba.
Gel. Aa, ayı bir tanesi kovalıyor. Dur şunu ateş edeyim. Aa, vuramadım. Aa, tek atış hakkım varmış.
Ana evet.
Anahtar yok mu ya?
Bilmem. Aa, ben bir tane gördüm.
Muhammed nerede gördün?
Burada.
Ben göremiyorum.
Aa, bir tane daha buldum.
Aa, yerlerde bir sürü anahtar var. Dur Ayı, ay canavar, kaç, geliyor. Dibimde hemen yakalayacak.
Anam baba.
Size doğru geliyor.
Baba bir anahtarın olunca bir tane daha anahtar alamıyorsun.
<laughs> Size doğru getirdim canavarı. Durun, şurayı açalım.
Ben de açayım.
Aç.
Ben açıyorum.
Ama canavar var, dikkat et. Aa, şurayı da açayım.
Açtım. Aa, canavar çıktı.
Ece taklaya gelmiş herhalde. Demin yazdı elendi diye.
Anam.
Pamuk kedi de elendi. Aa, çıkış. Çıkışı buldum, gelin.
Aha.
Oo, ben kurtuldum arkadaşlar. Çıkışı buldum ve birinci ben oldum arkadaşlar. Çünkü çıkışı ben bulduğum için baksana çıkışı bulana ne biçim para veriyor. 2820. Uf, bir sürü şey veriyor birinci olana.
Baba hangisi olsun?
Bence şu hurdalık olsun. Harabe olan yer var ya, orası olsun.
Bence hurdalık çok karışık.
Yok, orası karışık değil. Orası biliyorum ben.
Aa, hurdalık çıktı.
Evet, başlıyoruz ve ışınlandık.
Ben bütün maymuncuklarımı kullanacağım.
Evet arkadaşlar, kral benim. Bak bak, tacımı görüyor musun?
Aa, ben de senin krallığını alırım.
<laughs> Tacımı görüyor musunuz? Tacımı görüyor musunuz arkadaşlar? Ne oldu? Oo, bu seferki canavar çok felaket.
Baba çok felaket.
Hemen başlayalım. İlk kapıdan başlayayım.
İlk kapıyı açayım.
Düşünsene, ilk açtığım kapı hemen çıkış oluyormuş.
<laughs> Çok şanslı oluyorum.
<laughs> Oo, paralara bak. Bir sürü para aldım, bir sürü.
Aa. İlk açtığım kapı kalkan çıktı.
Bakayım üst katlara doğru ben gideyim, bakayım üst katlarda ne var. Var mı buralarda anahtar? Anahtarlar nerede?
İkinci ne çıkacak?
Anahtarlar nerede?
Aha, ikinci de 10 para çıktı.
O iki tane canavar olmuş. Bir de kedi gelmiş.
Aa. Aha, anahtar buldum bir tane.
Ben bulamıyorum. Nerede bu anahtarlar? Ah, şurada. Buldum bir tane.
Bir tane daha kapı açtım.
Oo, bende uzun zıplama varmış.
Aa.
Bak uçuyor. Bak. Uuu.
Aa, canavar çıktı açtım kapıdan.
Ah ya geliyor. Muhammed buraya mı sürdünüz Allah Allah geliyor.
<laughs> Baba.
Ha, dur gitti. Açayım şu kapıyı hemen.
Aa.
Bir canavar yaklaşıyor. Nereden yaklaşacak? Sağdan mı soldan mı? Açtım kapıyı. Bir şey çıkmadı.
Ben de açayım.
Ah kedi çıktı. Kedi. Zıpla. Geliyor kedi geliyor. Kedi geliyor, zıpla.
Ana kalkan çıktı.
<laughs> Benim şuradan bir anahtar bulmam lazım.
Artık görünmezim.
Aa, şurada anahtar var.
Baba. Görünmez oldum. Beni göremedi canavar.
Görünmez mi oldun? Nasıl görünmez oldun?
Aha, aha.
Sen nasıl görünmez oldun?
Baba şimdi geliyor.
Dur şu aşağıdaki... Anam, şurayı da açayım. Hop. Bakayım ne çıkacak. Bakalım bu sefer çıkışı ilk kim bulacak arkadaşlar?
Aldım bunu.
Aa, silah çıktı. Aa, canavar. Kedi geldi. Kedi.
Aha.
Gelme. Gelme.
Baba ben getirdim onu.
Anam. Aha, dur bakayım, anahtarı buldum. Şimdi bir kapıyı hemen bulayım ben. Anahtarla açayım. Neredesiniz? Çıkışı bulan olmadı değil mi şu ana kadar? Kimse çıkışı bulamadı mı Muhammed?
Baba Fadıl'ı kurtardım ben.
Fadıl'ı mı kurtardın? Kurtardığın zaman iyi puan veriyor, biliyor musun?
Evet kurtardım şimdi.
Şurayı ben hemen şurayı bir açayım. Hop. Ana canavar. Ana. Buradan da canavar çıktı. Allah. Allah rahmet eylesin. Kaçalım. Kaç. Kaç. Geliyor.
Baba.
Ya peşimizi de bırakmıyor.
Aa, canavar yaklaşıyor.
Şurayı açalım.
Hayır.
Ben şurayı da açayım hemen.
Canavar görünüyor baba.
Aa, çıkış.
Anam.
Yok, çıkış değil. Bu ne? Canavar, bir canavar daha çıktı.
Evet.
Ya bu ne ya? Hep canavar dolu buralar Muhammed ya. Şurayı da açayım.
Baba ne yaptın?
Şurayı da açayım. Geliyor, <laughs> geliyor. Abi canavar daha kaç tane oldu ya? Allah'ım yarabbim, canavarlar. Çıkış bulan yok mu?
Aha.
Kimse çıkışı bulamadı mı?
Hayır ben sıkıştım.
Muhammed çıkışı bulan yok mu şimdiye kadar?
Yok.
Niye yok? Aa, şurada bir anahtar daha var. Onu da alayım. Hemen bir çıkış daha bulmam lazım.
Gizleneyim ben baba.
Ya bu çıkışı nereye sakladılar? Bütün kapıları açtık. Bir canavar yaklaşıyor diyor.
Anam! Hayır! Baba ben öldüm.
Neredesin?
Beni kurtar. Buradayım.
Neredesin ki? Ben seni göremiyorum.
Buradayım baba.
Aşağıda mı? Dur geliyorum. Canavar var mı?
Evet evet.
Yok.
Aşağıdayım. Canavar var.
Bekleyin. Heh, tamam.
Aha kurtardım baba.
Şurayı da kurtarayım. Dur. Dur kımıldama.
Aa benim. Hayır.
Tamam, onu da kurtardım.
Baba yine geldi. Bu üstten.
Ya Muhammed sen niye hep patates oluyorsun? Ben anlamadım ki ya.
Baba üstten geldi. Üstten atladı geldi.
Bak gene öbürünü de patates etti. İkinizi de gene patates etti ya.
Gel baba beni kurtar.
Dur bekle, canavar gitsin. Gelin bana yaklaşın.
Gitti. Gitti Hilmi'nin peşinde.
Tamam, bana yaklaşın. Dur bekle.
Gel gel gel.
Heh, tamam.
Kurtar. Ha, anahtarı da aldım.
Gel kaç. Al, al anahtarı da al, al kaç.
Aa çıkışı bulmuşlar.
Şura nerede? Aa, ölmemiş, kaçmış.
Çıkış bulunmuş.
Çıkış açıldı mı?
Evet.
Nerede?
Girdim.
Nereye girdin?
Baba bak orada.
Ha, burada.
Çıkış yazıyor.
Nerede? Göremiyorum. Bu tarafta mı?
Evet.
Aa, nereye almışlar kapıyı ta? 9, 8, 7, herkes gelsin arkadaşlar. Ve geçtik, kurtardık kendimizi.
Baba evet.
Ben Fadıl açmış, birinciliği aldı.
Aa Fadıl açmış.
Tacımı aldı Fadıl. <laughs>
E ben nasıl dördüncü oldum? Ben senden önce girdim.
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen.
Abone olursanız seviniriz. Bu sefer kim açacak kapıyı?
Ana benim canavar çıktı baba.
Kim o? Hangisi?
Bal kabağı.
Balkabağı mı?
He.
Balkabağından canavar mı olur? Yok, ayı çıktı.
Bak karşıda da bir tane var.
Aa, iki tane.
Bu baltalı.
Oo, iki canavar birden.
Benimki çıktı.
Ayvayı yedik.
Anam ayvayı yedik. Benimki bana saldırmaz.
Ayvayı yedik de anahtarlar nerede ya? Çekmeceler hep bomboş.
Anam! Canavarlar zıplaya zıplaya geliyor.
Aa, o zaman iyi. Daha iyi.
<laughs> Nasıl iyi?
Daha heyecanlı olacak. Daha heyecanlı.
Baba nasıl iyi? Ana buraya geldi.
Bence şu kapıyı bir açayım ya. Şu köşeye niye koymuşlar ki bu kapıyı? Bakalım ne çıkacak. Bu ne?
Bu kapı niye burada?
Aa, bir canavar yaklaşıyor. Geliyor. Kaç, hızlandırma çıktı. Allah'tan hızlandırma çıkmasa beni yakalıyordu.
Ana bu ne?
Ben hızlandırma aldım. Hop. Ne oldu canavar?
Bu ne ya?
Yetişemedin mi? He? He, yetişemedin mi? Jet gibi gittim değil mi? Yetişemezsin tabii.
Ana baltalı baba benim bal kabağı saldırıyor.
Baltalı Hasan Paşa var. Aa, geliyor.
Balta atıyor baba o.
Oo, hakikaten baltam fırlatıyor.
<laughs> Çok değişik.
Ya bu ne? Dur ben şurayı açayım.
Heyecanlı ama.
Aa, ben ne zaman patates oldum?
Baba seni kurtaracağım dur.
Kurtar beni. Neredesin?
Neredesin?
Beni kurtarın.
Aa canavar gitti.
Beni kurtarın.
Neredesin baba?
Kurtarın beni. Aa, teşekkürler Emirhan.
Aa, ben seni kurtaramadım baba.
Emirhan'la Şura geldi yardıma.
Hayır.
Emirhan'la Şura yardıma geldi.
Ayı Teddy beni kovalıyor.
Alalım şuradaki hemen anahtarları. Hop aldım.
Anahtarı alayım.
Burada kapı var mı? Var. Bak üst katta da kapı.
Canavar nasıl yaklaşıyor? Bu üst kata nasıl geldi ki canavar? Ah, içeriden de çıktı.
Aa, geldi.
Kaç. Aa, burada da. Ana, bunlar yukarıya tırmanıyor.
Evet baba.
Kaç.
Baba ne yaptın sen?
Ana.
Orayı kaynatmışsın.
Ne bileyim, kaçtım gittim. <laughs> Kaçtım gittim.
Aha.
Nerede?
Baba bu arada birini kurtarınca 50 puan veriyormuş.
50 puan mı veriyor?
Anam anam anam.
Tabii. Güzel puanlar veriyor.
Baltalı.
Dur ben şu kapıyı açacağım ya. Buradaki kapılarda olabilir bence. Bence buradaki kapılarda olabilir dedim de bir şey çıkmadı.
Aa. Aa baba <laughs> bir şey çıkmıyor.
Niye çıkmadı? Canavarlar nerede? Aa, birisini kovalıyor orada canavar. Aa, anahtarlar. Al. Al kaç.
Anam.
<laughs> Al kaç.
Hayır. Kapıyı açamam.
Şurada bir kapı daha var. Hemen açayım şurayı.
Baba burada herkes gitmiş.
Nereye gitmiş?
Aşağı.
Aa, canavar nerede? Demin orada gördüm.
Hayır.
Camda gördüm canavarı.
Baba herkes gitmiş.
Nereye gitmiş? Aa, kaç tane canavar var?
Yani şeye.
Ben nasıl kurtarayım hepsini?
Tahtalı köye gitmiş.
Aa, kaç. <laughs> Emirhan'ı son anda kurtardım.
Anam.
Dur gel. Gel.
Ya hayır.
Gel seni de kurtarayım.
<laughs> Baba ben.
Sırada kim var? Hepsini kurtardım. Var ya, ben hepsini kurtardım.
Şura. Şura geliyor baba, şurayı kurtarın.
Şura nerede ki? Orada da var canavar.
Bak benim.
Her taraf canavar. Bu ne ya? Aa, balta fırlatıyor.
Aa, siz oyalayın.
Dur, balta fırlatıyor Muhammed.
Ha.
Şu uzaklardaki kapıları açalım bari.
Anam. Baba.
Sakın buraya getirmeyin ha.
Şurayı kurtardım ama.
Buralara gelme sakın Muhammed. Buralara gelme.
Tamam.
Açacağım, buralarda olabilir.
<laughs> Aha.
Buradaki kapıları açmam lazım. Sakın buraları getirmeyin.
Sen de buraya getirme.
Sizi oralarda oyalayın.
Ben de.
Burada da yok. Kupa verdi.
Aa, çıkışı buldum tekte.
Nerede?
Aa, çıkış yazıyor baba üzerinde. Bak orada.
Aa, orada geliyorum.
Ta üstte saklamışlar.
Üste mi koymuşlar?
Evet.
Biz de aşağılarda arayıp duruyoruz ya boşu boşuna.
Tacı ben kaptım. <laughs> Ha.
Tacı aldın ha. Aa, buradan çıkış yok mu? Nerede?
Aa, Emir gitmiş.
Muhammed, oraya nasıl çıkacağım ben?
Baba oradan.
Ha, burada çıktım. Hop be, zıplaya zıplaya çıktım.
Sen ikinci olacaksın.
Ben ikinci oldum. Hemen seyirci modunu açalım. Ana, Şura yerlerde sürünüyor. Bari biri kurtarsın Şura'yı.
Emir de.
Emir yok.
Emir.
Emir arkamdan girdi ya kapıdan.
Yok bak baba o Fadıl'dı.
Ha, Fadıl mıydı o?
Evet.
Biri kurtarsın bunları.
Aa, Emir'i kurtarıyor.
Oo, burası canavar dolmuş. Bunlar zor geçer burayı. <laughs> Allah Allah.
Evet.
Hepsi birbirine girmiş baksana.
Allah. Evet.
<laughs> Kaçın. Hilmi'ye bak nasıl kaçıyor. Hilmi'ye bak.
Filmin gidebilirdi ama macera sona erdi.
Evet. Macera sona erdi ve içeriye giremediler.
Ve tacı ben kaptım.
Sen kaptın, ikinci ben oldum. Üçüncü Hilmi olmuş. Vay, iyi. Evet, sıradaki yerimize girelim Muhammed.
Evet baba. <laughs> Ağaçlı yere girdik.
Ana, burası ne?
Ana çizgi film gibi.
Evet, çizgi film gibi yapmışlar. Çok değişik güzel bir yer ama.
Çığlık at.
Bakayım.
Aha. Yine mi bu?
Ya yine balkabağı çıktı.
Ya ben bu bal kabağını hiç sevmiyorum. Çok tehlikeli, fırlatıyor baltaları.
Anam. Baba taç bende ya.
Ama size bir güzel haberim var. Her tarafta şey var.
Kapı.
Kapı var. Kapı niye açılmıyor?
Anahtar yok. Anahtar yok ama.
Ha, tersli duruyormuş. O yüzden açılmıyormuş. Yerler anahtar dolu.
Nerede?
Bir sürü baksana, her taraf yerlerde dolu.
Ana şura ilkten gitmiş.
Nereye gitti?
Şura mı yoksa Ece mi?
Şura mı Ece mi kim o? Biri patates olmuş. Kurtarın.
Aa sucukmuş.
Ana nasıl taşıyorsun onu öyle?
Q'la baba.
He, iyiymiş bak o. Hemen al oradan kaçır. Ben dolaba saklanayım. Beni göremez mi dolapta? <laughs> Kaçayım.
Sucuğu kurtardım.
Çıktım.
Hayır.
Ha, dolaptan çıktım. <laughs> Durun.
Baba balta bana saplandı attı.
Ne oldu, öldün mü?
Yok ölmüyorsun.
Allah Allah.
Koruma kalkanı veriyor.
Ana, bir hediye kutusu çıktı. Macera ipucu mu notu mu bir şeyler oldu. Bir şeyler çıktı.
Baba sucuk yine gitti.
Niye bunlar sucuk oluyor hemen?
<laughs> Sucuk da ismi.
<laughs> Sucuk sucuk oluyor. Sen ne yapıyorsun dolabın içinde?
Dolabın içinde saklanıyor.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Korkudan dolabın içine girmişler.
Aha anahtar.
Hemen şu kapıyı da açayım.
Anahtar.
Her taraf anahtar dolu Muhammed.
Ben açayım baba.
Ya sen niye açıyorsun benim kapımı? 50.000 tane kapı var orada.
Açmadım. O anahtarı bana bile bırak.
Muhammed her taraf anahtar dolu baksana.
Ben göremedim. Ben sadece bir tane aldım.
Nasıl göremiyorsun? Aa! Aa, etrafta herkesi patates etmiş. Dur şu gitsin, ben onları kaldırayım, uyandırayım.
Ben Emirhan'ı alayım bir.
Durun. Durun durun.
Emir neredesin?
Ya Emirhan yanıma getirme onları. Emirhan yanıma getirme. <laughs> Al, al kaçır onu.
Aa aldım şurayı.
Al kaçır. Evet, diğer kapıları da açalım.
Kurtarayım. Kurtardım baba.
Aferin sana. Yiğidim benim. <laughs> Malkoçoğlu gibi kurtardı Muhammed. Aldı, kucakladı, götürdü, kurtardı.
Aha. Şimdi bana takıldı canavar.
Oo, 600 para çıktı. İyiymiş. Paraları bulduk. Zengin olduk. Bu kadar parayı ne yapacağız biz ya?
Zengin mi olduk? Bir şey alamayacağız.
Ama çok para oldu ya. Dur şurayı da açayım.
Maymuncuk alabilirsin baba. Aa canavar geldi.
Hala çıkışı bulamadılar değil mi?
Açtım kapıdan canavar geldi.
Aa, çıkış! Ve ben buldum her zamanki gibi arkadaşlar.
Aa! Ya!
Geri çıkışı buldum.
Baba nasıl buldun?
Evet, seyirci modundan açalım bakalım. Canavarın gözünden izliyorum.
Beni izle baba.
Saldır kurt. <laughs> Saldırın.
Anam!
Saldırın. Kovala kovala kovala. Yakala onları.
Bütün canavarlar benim peşimde.
Canavarlar şimdi sizi sıkıştırıyor. Bak kaç kişi. Yakala. Aha, birini daha yakaladı. Evet kardeşlerim, bir mükemmel oyunun daha sonuna geldik. Çok güzel, eğlenceli bir oyundu değil mi Muhammed?
Evet baba, bugün anahtarlar oynadık ve çok güzel bir oyundu.
Arkadaşlar sizler de beğendiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı da unutmayın. Tekrardan yeni yeni oyunda görüşmek üzere. Katılan bütün arkadaşlarımıza da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tekrardan yeni yeni oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Helikopter ya da araba fark etmez, maceranın tadı gelir enfes. Baba oğul birlikte oyun keyfi, kötü ayı Teddy, Roblox baby. Her tarz modda koş, zıpla, oyna, abone ol, beğen, paylaş, yorumla. Bitmez macera bizde bolca, senin hep yanında oyunmania.